Sevgili akıllı Turkcell'in akrep kadınları. Evet, siz yoğun duygulara sahip, ne yaptığını, ne yapacağını, nasıl, ne düşüneceğini önceden kestiremediğimiz, dolayısıyla da biraz ürkek yaklaştığımız, biraz çekindiğimiz akıllı akrep kadınları. Bu ay sizin için gökyüzünden güzel haberler var. Evet, sakin bir ay olacak aslında. Çok e, sizi yoracak, telaşlandıracak, problemler çıkacak ve bunları çözmekle uğraşacağınız bir zaman olmayacak. Aslında sakinsiniz ama yine de koskoca bir ay içinde elbette bazen daha iyi olacaksınız, bazen biraz sorunlarınız olacak. Özellikle ayın ilk günlerinde Merkür Boğa burcundan Akrep burcundaki Satürn'e opozit yapacak. Bu ne demektir? Merkür iletişimler, haberler, haberleşmeler. Satürn'de gecikmeler, engeller, blokajlar ve tecrübeler, yaşlı insanlar demektir. Geçmiş zaman demektir. Bunları birleştirdiğinizde sizin amiriniz, memurunuz gibi daha yaşlı insanlar ya da tecrübe sahibi insanlarla aranızdaki iletişimi doğru kuramayabilirsiniz. Bir kopukluk olabilir. İlişkilerde soğukluk olabilir. Araya mesafeler girebilir. Yanlış konuşmalar ya da e, bir takım bağlantılarda blokajlar, sınırlamalar olabilir. Kendinizi böyle bazı kuralların, kaidelerin, e, ön yargıların arasında hissedebilirsiniz. O özgürlüğünüzü hissetmediğiniz zamanlarınız olabilir. Sansüre uğrayabilirsiniz gibi. Bunlar ayın başında olabilir. Buna dikkat ediyorsunuz. Özellikle ayın ikisi ve üçüne dikkat ediyorsunuz. Sonra zaten Güneş Boğa burcunda, sizin dost burcunuz, gayet iyi bir e, konumdasınız. Ayın dokuzu ile on birinde Güneş bu defa Satürn'e opozit yapıyor. O zaman hayatınızdaki erkeklere dikkat ediyorsunuz ya da çok fazla istekler içinde olmuyorsunuz. Akıl yolundan sapmıyorsunuz. Geçmişe çok takılı kalmıyorsunuz. E, tecrübelerinizi mutlaka devreye sokmalısınız. Geçmişte yaptığınız hataları lütfen yapmayınız. Ondan sonra ayın dokuzundan sonra son derece sakin bir limanda kendinizi rahatta hissedeceksiniz. Ayın sonuna doğru Venüs Boğa burcuna gelecek ve Merkür de Yengeç burcuna gelecek. Sizin için anlaşmak ve iletişim kurmak, güzel ilişkiler kurmak, özellikle romantik ilişkiler kurmak daha bir güçlü olacak, daha bir etkin olacak. Evet, belki de güçlü duygular sizi ciddi kararlar almaya götürebilir. Nişan gibi, nikah gibi, söz gibi bir takım bağlantılar içinde de olabilirsiniz. Mutlu bir ay geçireceksiniz. İnşallah da etrafınıza o mutluluğu yayacaksınız.